Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, İlmihal derslerine devam ediyoruz. Kuduri kitabından. Ve la yufarqi'u asabi'ahu, namazda kişinin parmaklarını çıtlatması mekruhtur. Ve la yufarqi'u asabi'ahu, parmaklarını çıtlatmaz. Ve la yetehassaru, böyle ellerini böyle kenarına, tamam mı, böbreklerini oraya koyup böyle uygunsuz hareketlerde bulunamaz. Ve la yesdilu thawbehu, elbiselerini böyle elbiseleriyle oynamaz, indirmez, kaldırmaz. Ve la yuşebbiku esabi'ahu, namazda parmaklarını böyle birbirine ne yapmaz Ahmet?
Geçirmez.
Görüyor musun?
Evet.
Böyle kilitli yani. Ve la ya'kisu şa'rahu, saçıyla da oynamaz. Ve la yekuffu thawbehu, namaz kılarken elbiselerini böyle tutmaz. Böyle işte secdeye giderken pantolonunu böyle çekmek, indirmek, kaldırmak. Ve la yeltefitu yeminen ve şimalen, namaz kılarken sağa sola bakmaz. Ayaktayken secde yerine bakar. Rukuda ayak uçlarına bakar. Ve la yeltefitu, evet, ve la yuq'i iqa'el kelbi, affedersiniz, köpek oturuşu gibi namazda oturmaz. Ve la yefterişu zira'ayhi, namaza yani secdeye daha doğrusu giderken böyle kollarını yere yapıştırmaz. Yani ellerini yere kor, kolları havada olur. Ve la yeruddu es-selame bilisanihi ve la biyedihi. Namazdayken birileri ona selam verse ne diliyle ne de el işaretiyle selamı almaz. Ve la yeterabba'u illa min uzrin. Bağdaş kurarak namazını kılmaz, ancak özrü varsa namazda bağdaş kurabilir. Ve la ye'kulu ve la yeşrebu. Namazdayken herhangi bir şey yemez, herhangi bir şey içemez. Fe in sabakahu el hadesu. Namazdayken bir abdestsizlik ona sebk ederse, abdestsizlik meydana gelirse, insarafa ve tevadda'a, gider abdestini alır ve bena ala salatihi, ve namazın üzerine devam eder. İnlem yekün imamen, imam değilse. Yani cemaat diyelim ki arka saflardan veya ön saflardan eğer bir abdestsizlik, abdesti kaçarsa gidip hemen şadırvanın orada abdestini alacak ve hemen gelip tekrar namazına devam edecek. Fe inkâne imamen,
Cemaatle kılarken mi Seydam?
Nasıl?
Cemaatle kılarken geçerli, öyle mi?
Tabii.
Tek başınayken zaten tekrar baştan başlayacak.
Tek başına olursa evet. <clears throat> Tek başına olursa burada anlaşılan Ahmet tek başına da olsa ne yapar? Yani diyelim ki namazını kıldın, kılıyorsun. Bir abdestlik meydana geldi. Burada bir engel yok yani, tamam mı? Yani burada sırf cemaat sevabı almak için böyle fetva verilmez. Yani demek ki ne olmuyor? Namaz, abdest bozuldu ama namaz ne olmadı? Bozulmadı. Çünkü gidip geldin, devam ettin yani.
Evet.
Oldu mu Ahmet?
Evet.
Fe inkâne imamen, peki imam olursa, yani imam Allah korusun, yani diyelim ki burnu kanadı adamın, abdesti bozuldu. İstahlefe, yerine bir adamı, yani arkasındaki adamı çeker, o namazı devam ettirir. Ve tevedda'a, kendisi gider abdest alır ve bena ala salatihi, namazına devam eder. Malem yetekellem, konuşmadığı müddetçe. Vel istinafu eftalu, ama baştan namazını baştan alıp baştan kılması daha faziletlidir.
Selam, özür dilerim. Bu istihlaf pratikte nasıl gerçekleşir? Yani imamın abdesti bozuldu. Ne yapacak? Yani arkadakinden birisini...
İmam kendi arkasındaki birisini böyle çekecek yerine o imamın çektiği adam imamın konumunda olacak, milletin namazını kıldıracak, imam gidip abdest alacak. Eğer daha bu adam selam vermeden imam gelip uyar, tekrar namazını devam ettirebilir veya imam baştan da namazını tekrar alabilir, kılabilir yani.
Evet. Evet.
Ama
Selam, imam nasıl gidecek orada cemaatin önünden? Yani namaz bitene kadar orada oturup beklemeyecek mi?
yok yok yok, aradan sıyrılacak yani. Gidip hemen abdest alacak.
Cemaatin arasında.
Tabii. Ve innâme fehteleme, diyelim ki adam namazda uyudu. Secdeye gitti uyudu ama bir de baktı ki ihtilam olmuş. Ev cünne veya delirdi, Allah korusun. Ev ugmiye aleyhi veyahut da baygınlık geçirdi. Ev kahkaha fis salati veya namazda bir şey oldu, kahkahayla güldü. İste'nefe el vudu'e ve salate cemi'an, hem burada abdesti hem de namazı baştan alır. Yani zaten burada abdest alması gerekiyor. Namazı da başta alır. Ve in tekelleme fi salati amiden, eğer namazda kasıtlı olarak konuşursa, ev sahiyen veyahut da unuttu, yanılarak dalgınlığa geldi, namazda konuştu, batalet salatuhu, namazı bozulur. Tekrar namazını başta kılması lazım. Tekrar istinaf, yani baştan alması lazım. Ve in sabakahu el hadesu, <clears throat> eğer abdestsizlik kişiye hasıl olursa ba'de ma ka'ade kadre teşehhüdü, yani teşehhüd miktarı selam verecekti. Teşehhüd miktarı kadar oturdu. O arada abdesti bozuldu. Tevadda'a ve selleme, gider abdest alır, gelir oturduğu yerde selam verir ve namazı bitmiş olur. Ama ve in teammede el hadese fi hâzihil haleti, bu halette eğer kasıtlı yaptıysa, abdestini bozduysa kasıtlı, ev tekelleme veya kasıtlı konuştuysa, ev amile amelen yunafi es-salate veya namaza münafi olan bir amel işlerse temmet salatuhu, yani kendi arzusuyla, kendi isteğiyle namazı bitirmiştir. Tekrar gidip abdest alıp da gelip selam vermesi gerekmez. <clears throat> Ve in ra'a el muteyemmimu el ma'e, teyemmüm alan kişi eğer fi salati namaz kılarken suyu görse batalat salatuhu, namazı batıl olur. Ve in ra'a hu ba'de ma ka'ade kadre teşehhüdü, ama teşehhüd miktarı, yani bu son rekatlar Ahmet, tamam mı? Teşehhüd miktarının okunacağı kadar bir zaman dilimi eğer namazda oturduysa son rekatta, ev kâne masihan alel huffeyni, veya mesler üzerine mes yapmışsa bu adam, fenkadat müddetu meshihi, yani tam namazda o teşehhüd miktarı oturdu, adamın mes müddeti bitti. Ev hala'a huffeyhi bi amelin rafikin, böyle ince bir, çok zarif bir şeyle Meslerini çıkarırsa zorlanmadan yani böyle çok böyle bir şey yaptı, adamın mesleri çıktı. Ev kâne ummiyen, namaza başlarken hiçbir şey bilmiyordu. Fetealleme sureten, bir kısa sure öğrendi namazda. Ev uryanen fevecede thevben, veya namaza başlarken elbisesi yoktu ama bir rüzgar bir şey esti, elbise attı yanına. Ev mumiyen, yahut da imayla namaz kılıyordu. Namaza başlarken hastaydı, özrü vardı, imayla kılıyordu. Fekadere ala rükû'i ve sucudi. Namaza başladıktan sonra ruku ve secde yapmaya güç yetirdi. Ev tezekkere enne aleyhi salaten kable hâzihi salati. Veyahut da tadili erkana sahipti bu kişi. Daha namazını bitirmeden, selam vermeden ya başka bir namaz kılmadığı bir namazının olduğunu hatırladı. Ev ahdese el imamu el kari'u festahlefe ummiyen, veya kıraatı olan bir imamın abdesti bozuldu ve yerine ümmi, hiç kıraatı olmayan birini geçirdi. Ev talaat eşşemsu fi salatil fecri, veya sabah namazını kılarken güneş doğdu. Ev dahale vaktul asri ve huve fil cum'ati, veya cuma namazını kılarken ikindi namazının vakti girdi. Ev kâne masihan alel cebireti, adamın kolu ve herhangi bir yeri yaralıydı. Sargı vardı. Sargısı üzerine mes yapmıştı. Fesakatet an bur'in, kolu iyileştiği için veya başı sargılıydı, iyileşmiş ve o sargı düşmüş. Ev kâne sahibe uzrin, veya namaza başlarken özürlüydü, özür sahibiydi. Fenkata'a uzruhu, ve özrü kesildi. Kel müstehazeti, istihaze gören bir bayan gibi. Ve men bir manaha, veya bu manada herhangi bir şeyi düşünebilirsiniz. İşte burnu akıyordu veya da bir yarası vardı, sürekli kan akıyordu. Bu durumlarda batalet salatuhu fi hadihil halati kulliha fi kavli Ebi Hanifete. İmam-ı Azam'ın görüşüne göre bu hallerin tamamında namaz batıl olur. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun temmet salatuhu fi hadihil mesaili kulliha. İmam-ı Azam'ın Güzide talebeleri yıllarca hocalarının halkasında kalan talebeleri de namaz tam olur demişler. Tabii bu konuda ihtiyatlı olmak lazım Ahmet.
Evet.
İhtiyatlı olmak lazım. İmam-ı Azam'ın görüşünü bir tarafa bırakamayız. İhtiyatlı olup namazı tekrar baştan iade etmekte fayda vardır. Babu kadail fevaiti. Peki kılmadığımız namazların kazası nasıl yapılır? Onunla alakalı bir baptır. Onunla alakalı bilgiler verecek. Ve men fatethu salatun. Yani bak buradaki kullanılan ibare değil mi? İnce Ahmet. Yani namaz kişiyi fevt etti. Kişi namazı terk edemez Ahmet, tamam mı?
Evet.
Nasipsizdir. Nasibi olmadığı için namaz ondan ne yaptı? Kaçtı yani. Kadaha izâ zekeraha. Namaz kaçarsa, tamam mı? Hatırladığı zaman onu ne yapması lazım? Kaza
Mesela.
etmesi lazım. Ve kaddemeha luzumen ala salatil vakti. Evet. Ve kaddemeha luzumen ala salatil vakti. İlla en yehâfe fevte salatil vakti. Eğer vakit namazının çıkacağından korkmazsa o daha önceki namazı kılacak. Ama vakit namazı eğer kaçma tehlikesi varsa önce vakit namazını kılar, daha sonra diğer namazı kılar. Feyukaddimu salatel vakti ala salatil faiteti. Önce dediğimiz gibi vaktin namazını kılar, daha sonra daha önceki kılmadığı namazı kılar. Sümme yaktiha, kazasını yapar daha sonra. Ve in fatethu salavatun, eğer diyelim ki 3 tane veya 4 tane namazı kılamadın Ahmet. Rettebeha fil kadai kema vecebet fil asli. Diyelim ki sabah, öğle, ikindi, akşam sıralamaya riayet edeceksin. İlla en tezide el fevaitu ala sitti salavatin. Bir kişinin 6, tamam mı? 6 vakit namazı üzerinde kazaya kalmışsa artık tertip sahibi değildir. Tertip bozulmuştur. Ama diyelim ki sen Ahmet ömründe 6 tane namazın geçmediyse 6 tane namaz geçmediyse tertip sahibisin. Tertibe riayet edeceksin. Ama tertip bozulursa artık tertibe riayet etmen gerekmiyor.
Yani Seydam bu namazlar kaza edilse bile artık sahibi tertibi kalkıyor değil mi insandan?
6 tane namaz, 6 tane namaz, 6 vakit namaz kılmadıysan, 6 vakit namaz terk ettiysen üst üste Ahmet, artık tertip sahibi değilsin. Daha sonra
Üst üste derken Seydam
yani 6 vakit namazı kılmamışsın.
yani peş
Seydam yani onlar farklı zamanlarda olmuş ve birikmiş. Yani 6, 7, 8 olmuş mesela.
Yok ya diyelim ki yok öyle değil Yasin. Diyelim bugün bir tane namaz kaçırdın. Sen tertip sahibisin. Onu sıraya göre kılacaksın. Yani diyelim ki sabah namazını kılmadın. Öğlen namazı girdi. Önce sabahı kılacaksın. Daha sonra öğleyi kılacaksın. Yani öğle namazını sabah namazından önce kılamazsın. Ama diyelim ki sen öyle bir şey oldu ki namazı 6 vakti kılmadın, artık tertip senden düşmüş oldu.
Peki kazaları kıldıktan sonra yani o tertip bir daha geri gelmiyor mu?
Yok. Bir defa kaybettin mi daha tekrarı yok onun.
Evet Seydam.
Peki. Babul evkati elleti tukrahu fiha es-salatu. Hanefi mezhebine göre kerahat vakitler vardır. Bu kerahat vakitler içerisinde namaz kılınmaz. La tecuzu es-salatu inde tulu'i şemsi. Güneşin doğuşu esnasında namaz kılmak caiz değildir. Ve la inde kıyamiha fi zahireti. Bir de tam öğle namazını öğle namazından önceki o yaklaşık işte 45 dakikayla bizim ulema alimler belirtmişler. O öğle namazından önce yarım saat 45 dakika namaz kılınmaz. Kerahat vaktidir. Ve la inde gurubiha, bir de ve la inde gurubiha o şey ve la inde kıyamiha fi zahireti şeyi Ahmet onu biraz daha düzeltelim. Tam böyle öğle namazının vakti girmek üzereyken kılınmaz, tamam mı?
Evet Seydam.
Düzeltiyorum. Ve la inde gurubiye, bir de güneş batarken orada işte yarım saat veya da 45 dakika önceden başlar. Kerahat vaktidir. Orada namaz kılınmaz. Ve la yusalli ala cenazetin, bu vakitlerde cenaze namazı da kılamaz. Ve la yescudu lit-tilaveti, tilavet secdesini de kılamaz, yapamaz. İlla asre yevmihi inde gurubi şemsi, ancak güneş batarken ikindi namazını, o günkü ikindi namazını kılmadıysa farzı kılabilir. Ve yukrahu en yeteneffele ba'de salatil fecri, sabah namazından sonra, yani farzı kıldıktan sonra bizde Hanefi mezhebinde nafile ibadet yoktur. Yani önce sünnetini kılarsın, daha sonra farzını kılarsın. Hatta tetlu'a eşşemsu, daha güneş doğana kadar, güneş doğduktan sonra da bize zaten yarım saat 45 dakika kerahat vakti var, kılamaz. Ve ba'de salatil asri hatta tagruba eşşemsu, ikindi namazının farzını kıldıktan sonra güneş batana kadar nafile ibadet yapamaz. Ve la ba'se bi en yusalliye fi hâzeynil vakteyni el fevaite, ama bu vakitlerde kaza namazı ne yapabilir? Kılabilir. Ve yescude lit tilaveti, tilavet secdesinde yerine getirebilir. Ve yusalli alel cenazeti, cenaze namazında kılabilir. Ve la yusalli rek'ateyi tavafi, bu vakitlerde tavaf, eğer umreye ve de umreye gittiyse tavaf için tavaftan sonra kılınan iki rekat namazı kılamaz. Ve yukrahu en yeteneffele ba'de tulu'il fecri bi eksere min rek'atey sünnetil fecri. Yani sabah namazının vakti girdiyse sabah namazının iki rekat sünnetinden fazla nafile namaz kılamaz. Kaza kılabilir kaza. Ve la yeteneffelu kablel mağribi. Biz de akşam namazından önce sünnet nafile namaz yoktur. Oldu mu Ahmet?
Selam, sabah namazının kendisini kılmadan önce nafile kılınamıyor muydu?
Yok. Yani
Vakit girdi ama sabah namazı henüz kılmadı yani o kişi.
sabah namazının vakti girerse orada iki rekat nafile namazı kılabilirsin. Onun dışında nafile namaz kılamazsın. Kaza kılabilirsin kazan varsa.
Öyle Selam. İkinci de öyle aynı şekilde Selam.
Evet.
Evet.
Babun nevafili es-sünnetu nafilelerle alakalı bir bab. Es-sünnetu fis salati namazda sünnet olan şudur. En yusalli rek'ateyni ba'de tulu'al fecri. Sabah namazının vakti girdikten sonra iki rekat kılması sünnettendir. İki rekat nafile namaz kılması. Ve erba'an kable zuhri ve rek'ateyni ba'deha. Öğle namazının farzından önce dört rekat kılması sünnettendir. İki rekat da farzdan sonra kılması veyahut da dört rekat farzdan sonra kılması sünnettendir. Ve erba'an kablel asri ikindi namazının farzından önce dört rekat kılması sünnettendir. Ve inşa'e rek'ateyni dilerse de iki rekat namaz kılabilir. Ve rek'ateyni ba'del mağribi akşam namazından sonra farzdan sonra iki rekat sünnet kılması yine sünnettendir. Ve erba'an kablel işai yatsı namazının farzından önce dört rekat kılması sünnettendir. Ve erba'an ba'daha ve yatsı namazının farzından sonra dört rekat kılması sünnettendir. Ve inşa rek'ateyni dilerse de iki rekat kılar. Ve nevafilun nahari gündüz nafile olarak kılınacak olan namazlar inşa salle rek'ateyni bi teslimetin vahidetin dilerse ikişer ikişer her iki rekatta bir selam verir. Ve inşa erba'an dilerse de dört rekat, dört rekatta bir selam verir. Ve tukrahu ez-ziyadetu ala zalike ama bunların yani dört rekat değil de altı rekat kılayım selam vereyim ya da sekiz rekat kılayım selam vereyim mekruhtur. Gündüz kılınan nafile ibadetleri kastediyor. Tabii bu da hangileri şey Ahmet?
Kuşluk namazı biliyor musun senin?
Yani diyelim ki öğle namazının ilk sünneti zaten dört rekattır. O bellidir. Bunların dışındaki nafile ibadetlerden bahsediyoruz. Tamam mı Ahmet?
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ve emme nafiletül leyli ama gece namazlarına gelince, gece kılınan nafile namazlara gelince fekale Ebu Hanife'te rahimehullahu teala İmam-ı Azam şöyle demiş. İn salla semaniye rek'atin bi teslimetin vahidetin caze yani 8 rekat namazı da kılsa bir selamla caizdir. Ve tukrahu ez-ziyadetu ala zalike İmam-ı Azam'a göre 8 rekattan fazla kılması mekruhtur. Yani 10 rekat kılayım selam vereyim mekruhtur. Ve kâlâ ama İmameyn ne dedi? La yezidu billeyli ala rek'ateyni bi teslimetin vahidetin. Onlar da çok farklı bir görüş ileri sürmüşlerdir. İki rekattan fazla Bir selamla, yani iki rekat kılar, ondan sonra bir selam verir. Her iki rekatta bir selam verir demişler. Vel kıraatu fil fardı vacibetun ve fil rek'ateyni el uleyeyni. Kıraat farz namazların ilk iki rekatında vaciptir, yani farzdır. Ve huve muhayyerun fil uhreyeyni. Diğer iki rekatta, dört rekatlı namazlardan bahsediyor. Diğer rekatlarda ise muhayyerdir. İnşa'a kara'a el Fatihate. İsterse sadece Fatiha'yı okur. Ve inşa'a sabbaha ve inşa'a sekete. Veyahut da yani Subhanallah der veyahut da hiçbir şey demez. Yani dört rekatlı namazların ilk iki rekatında eğer kıraat yaptıysa diğerlerinde kabul oluyor Ahmet. Vel kıraatu vacibetun fi cemii rekaatin nefli, ama nafile ibadetlerin
Selam. Özür dilerim. Araya yine girdim. Kusura bakmayın.
buyur.
Üçüncü, dördüncü rekatta zamm-ı sure okumakta bir beis var mı? Öyle bir çünkü soru sormuştu bir ara.
Yani normalde okunmaz, okunsa da belki rukuyu geciktirdiği için şey yapar, sehiv secdesi yapar.
Fatiha'dan sonra yani Seydam. Fatiha'dan sonra.
Evet. Normalde yani sadece Fatiha okunur ve rukuya secdeye gidilir.
Normalde okumaz.
Ama okursa da yani geciktirdiğinden dolayı veyahut da
Özür dilerim Seydam. El İhtiyar'da yani okur yazıyordu şeyde. 3'te 4'te. Bilmiyorum artık farklı bir görüş mü?
eyvallah.
Yani şerhine falan da bakmadım ama ibare metinde öyle yazıyordu.
Yani normalde okumaz. Normalde yani normal ama okursa da demek ki şey olmaz yani.
Neyse.
Kıraattır, bir şey olmaz yani. Peki.
Neyse.
Vel kıraatu vacibetun fi cemii rekaatin nefli. Nafile namazların tamamında kıraat farzdır. Ve fi cemi'il vitri, bir de vitir namazının da tamamında kıraat vaciptir. Ve men dakhala fi salatin nefli, nafile namaza başladı adam, thumme efsedeha, daha sonra bozdu, kadaha, Hanefi mezhebine göre kazası gerekir. Fe in salle erba rek'atin, eğer kişi dört rekat kıldıysa ve ka'ade fil uleyeyni, ilk iki rekatta oturmuşsa miktarı teşehhüdü, teşehhüd miktarı kadar. Thumme efsede el uhreyeyni, Daha sonra iki rekat, son iki rekatta eğer bozduysa namazı kada rekateyni, iki rekat kabul olmuş, iki rekat olmamıştır. İki rekatı kaza edecek Ahmet.
Evet.
Ve yusalli el nafilete kaiden alel kudreti alel kıyami. Nafile namazı kişi oturduğu yerde de kılabilir. Kıyama muktedir olsa da. Ve in iftetahaha kaimen. Nafile namazı diyelim ayakta başladı. Thumma ka'ade min gayri uzrin. Özürsüz oturdu ve oturduğu yerde devam ederse caze inde Ebi Hanife, İmam-ı Azam'a göre caizdir. Ve kâle la yecuzu illa min uzrin. İmam de diyor ki kardeşim sen ayakta başladıysan bir özrün yoksa ayakta devam edeceksin. Özrün varsa tamam kabul ederiz demişler. Ve men kâne hâricel Mısri, şehrin dışında olan kişi yeteneffelu ala dabbetihi ila eyyi cihetin teveccehet yumi'u imaen. Yani arabada gidiyorsun Ahmet diyelim ki. Şoför değilsin ama, tamam mı Ahmet?
Evet.
Arabada giderken nafile namaz kılabilirsin veyahut da hayvanın üzerindesin. Hayvan yolu biliyor. Sağa sola kaçma şeyi yok. Onun üzerine sen ne yapabilirsin? Namaz kılabilirsin. Kıbleyi tutturmasan da imayla namazını kılabilirsin ama nafilelerde, farzlarda değil.
Evet senin. Evet.
Peki.
Burada kalabilirsin.
Burada kalalım mı? Peki. Tamam.